Evet arkadaşlar, birinciliğe giderken <clears throat> hem de 4 kill almışken ve safe'deki yerimiz çok güzelken oyundaki bug'la karşı karşıya kaldık. Bir yere düştük ve çıkamıyoruz. Bekleyeceğiz bakalım oyun sonunu. Korksunlar vardı. Ve gaz geliyor. Geldi. Biz buradan çıkamadık. Şuraya bak ya. O haksızlık ama ya. Vallahi haksızlık ya. Oha, bandaj da saramıyorum. Yok abi ya.